Sizi çok seviyoruz Sayın Başkanım. Allah razı olsun. Bizi bu dertten kurtarın. İnşallah. Ne olur. İnşallah. Selahattin Demirtaş'ı da istiyoruz. İnşallah. Devam, devam. Hadi bakalım.
Mansur Yavaş Demirtaş'ı istiyoruz diyen vatandaşa yanıt verdi. Sosyal medyada gündem oldu. Van'da bulunan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a bir vatandaş "Bizi bu dertten kurtarın, Selahattin Demirtaş'ı da istiyoruz" dedi. Yavaş inşallah yanıtını verdi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş belediye çalıştayı kapsamında Van'da esnafı ziyaret etti. Ziyaret esnasında bir Vanlı vatandaş cezaevinde bulunan eski H D P eş başkanı Selahattin Demirtaş'ı hatırlattı. Vanlı vatandaş Yavaş'a "Sizi çok seviyoruz başkanım, bizi bu dertten kurtarın, Selahattin Demirtaş'ı da istiyoruz" demesi üzerine Mansur Yavaş inşallah cevabını verdi. Başka bir vatandaş ise Yavaş'a "Başkanım siz oy zamanında bize gelip bakıyorsunuz" dedi. Yavaş ise "Biz oya gelmedik, ben belediye başkanıyım" cevabını verdi.
Sayın Başkan bakar mısınız? Bakıyorum. Tamam. Sizi çok seviyoruz Sayın Başkanım. Allah razı olsun. Bizi bu dertten kurtarın. İnşallah. Ne olur. İnşallah. Selahattin Demirtaş'ı da istiyoruz. İnşallah. Devam, devam. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Merhabalar olsun.